Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber çok uğraştığım bir şey alacağız. Brawl Pass alacağız. Aldım valla. <gasps> Aldım. Aldım. Aldım valla aldım. Ben şuradan Colette'i almak istiyorum. <gasps> Ay, çok heyecanlandım. Colette'in şeyini alacağım. Kutular açacağım. Buradan karakter çıkarsa güzel olur. Çıkarmaya çalışıyorum. Bu arada arkadaşlar, sesler geliyorsa özür dilerim. Bizim ev ses bir ev. Aldım. Bunu Bibi'ye vereceğim. Colette'im oldu arkadaşlar. Brawl Pass aldım. Açıyorum kutuları. Bayağı bir biriktirmiştim ben bunun için. Evet arkadaşlar. Bayağı bir biriktirdiğim bir şey aldım. Çok mutluyum. Yataktan sesler çıkıyor. Şuradan şu kutuyu da açalım. Hep 30 elmas biriktirip burayı açacağım. Ya da kostüm alırım. Şunu. Bayağı bir biriktirdim ben bunun için. Emeğimin karşılığını aldım. Ama hadi Supercell, bir karakter ya da aksesuar ver. Yine gelmedi. Şuradan rozetleri alacağım. En istediğim şey oldu. Ve şimdi Poco'nun kostümünü alacağım. Poco'nun kostümünü aldım. Evet. Geldi. Bunu Colette'e vereceğim. Bebeği maxlamaya çalışıyordum. Colette'e verdim.
Evet. Başka bir videoda arkadaşlar sizinle Colette'le oynayacağız. Evet, bitti. Colette. Neredesin Colette? Burada. Onu yükseltmek istiyorum. Uzun süredir sana çalışıyordum Colette. Ve onu dördüncü seviye yaptım. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.